Yaklaşık iki buçuk yıldır hem ülkemizi hem de dünyamızı saran Covid has, e, hastalığından dolayı e, biz e, cemaimizi yapamamıştık. Ama e, hem dünyada hem de ülkemizde vaka sayılarının azalması ve Cumhurbaşkanımızın ülkemizdeki e, açık alanlardaki maske yasağını kaldırmasından sonra iki buçuk senedir yapmadığımız cemaimizi tekrardan yaptık. Bugün e, cumartesi günü misafirlerimiz e, hem Batman'dan hem Batman dışından, Karadeniz'den, Ege'den, İç Anadolu'dan, Trakya'dan buraya teşrif ettiler. Bugün türbe ziyaretleri yapacaklar, dualar edecekler. Yarın da Allah kısmet ederse sabah saatlerinde e, ilahi hazırlayan gruplarımızla bir ilahi yarışmamız olacak. Kazanana bir kurban vereceğiz. Öğlen yemeğini de verdikten sonra e, misafirlerimizi Batman'dan uğurlayacağız. Daha önce de dile getirmiştik. Yani biz sadece e, hem kendi coğrafyamızı hem de dışarıdaki coğrafyalara şu mesajı veriyoruz ki dünyada kardeşlikten, birliktelikten, beraberlikten daha kutsal, daha öte bir şey yok. Biz bugün e, bu coğrafyada, Batman bölgesinde hem e, Türk, hem Kürt, hem Laz, hem Çerkez, hem Abaza, bir de siz de belki daha önceki yıllarda dile e, size şahit oldunuz. E, sadece Müslüman olmayanlar, gayrimüsliman, e, gayrimüslim kardeşlerimiz de var. Onlarla da beraber biz bugün bu anma etkinliğimizi yapıyoruz. Bu ekonomik şartların kötüye gitmesine rağmen büyük bir katılım. Biz bu kadar çok beklemiyorduk ama Allah'a şükür bayağı bir katılım oldu.
Yurt dışından gelenler de var.
Evet, Almanya'dan, Belçika'dan, e, Hollanda'dan, e, Avusturya'dan gelen misafirlerimiz var.